Last player standing.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün yine e, fırtına koparan hesaptayız.
One enemy remaining.
Cutting through.
E, rank kastığımız hesaptayız. Bugün yanımda en sevdiğim arkadaşım Valorant iki Kaizoru olan,
Clutch.
Anyone else still taking fake teleport?
gerçek ismi de Çınar olan, ana hesabı da bu olan arkadaşım var.
They're just
İsmi de Çınar. Arkadaşlar benim e, mahalleden arkadaşım, çok yakın bir arkadaşım. on iki on üç yıllık arkadaşım arkadaşlar kendisi. Evet Çınar, şu an yayındayız. Şu an evet şu an kaydı açtım. Neyse Çınar, bir vandal takaslar mıyız? Bak bak ne var bende. Kör oldum.
Enemy spotted B.
Karşı chamber var ya, çok eşek ha, double pick'e çıkıyor anca. Efendim? Çınar e, yemin mi edeyim illa kanka?
Spike down B.
Oğlum dalga mı geçiyorsun? Vallahi kayıttayım. Şu an var.
Taken down.
Oğlum ben niye mikrofon basayım ki konuşurken? Dalga mı geçiyorsun?
One enemy remaining.
Out of here.
Giriş yaptım işte, senin şu an diye demek istediğin bir şey var mı? Yalan mı söyleyeceğim?
Smoke.
Arkadaşlar bu çocuk birazcık gıcık hatta. Bu Çınar birazcık bir tık gıcık.
thirty seconds left.
Yani ona bakmayın neyse. Çınar, demek isteyebileceğin bir şey var mı?
Enemy spotted B.
Last player standing.
Neyse arkadaşlar, o konuşmasın. O konuşmasın, tamam mı? Biz konuşuruz. Hatta ben birazdan onu da sustururum. Çınar, herkes yorumlarda sana ezik yazacak, bak görürsün.
Stay in range of my stim beacon. Mow them down.
Arkadaşlar bu arada şaka yapıyorum. Sakın öyle bir şey yazmayın. Çınar da çok iyi bir çocuk.
Çınar bir vandal tutsana. Çınar, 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 Çınar. Sen çok iyi bir çocuksun. Sen niye köpeğini takmadın? Çınar sen kötü bir çocuk musun? Bak annem görüyor bak bak. Allah Allah.
Enemy spotted A.
Sage kanka can verir misin?
For you.
Buradaki kill bende. Arkadaşlar ben yine bu arada her zamanki gibi hastayım.
One enemy remaining.
Birazcık body, body'den bir şey olmaz arkadaşlar. Body e, oluyor. O zaman buradan gelirse bu vuruş sizin için. Oğlum arkadan gelmiş ya Çınar. Sende de nasıl bir kulak var oğlum? Nasıl alıyorsun onun sesini?
You could never hope to match our radiance.
Arkadaşlar Çınar'dan bu vuruş size geldi.
They must have a death wish or something.
Çınar'dan bu vuruş size geldi arkadaşlar. Değil mi Çınar? Hediye, hediye ediyor mu etmiyor mu bak. Ayıp yaparsın. Bak. Ediyor mu etmiyor mu hediye? Ediyor mu? Anlamadım ne yemeye çalışıyor. Mikrofon aç mikrofon. Ya bebe oğlum bak. Hediye ediyormuş arkadaşlar. Arkadaşlar Çınar'ı komik buluyorsanız yorumlara bir yazın. Komik bulmuyorsanız iki yazın.
Enemy spotted B.
Seyit can var mı?
My old friend.
Arkadaşlar bu arada Çınar çok iyi oynuyor ha. Çınar mük, mük oynayan bir oyuncu. Muk.
One enemy remaining.
Evet arkadaşlar şimdi
Still in sight.
şuradan bir Q odaya biri, birileri girdi. Şimdi burada kim kuruyor? Çınar kuruyormuş lan.
Time to jump.
Arkadaşlar ya of, burada anneannem karışıyor odaya. Geldi mısır yiyeceğim diye soruyor ama ben yemeyeceğim. Diyorum ki sus video çekiyorum diyorum.
For you.
Hala mısır diyor ya. Arkadaşlar sizin anneanneleriniz de böyleyse <laughs> yoruma beş yazın.
No charges left.
Bakayım bir. Oy Çınar ikincilikte. Oy Çınar var ya beş vurmuş. Arkadaşlar bu arada yanımda kedi var. Miyavlarsa kusura bakmayın ha. Yanımda kedi var. Miyavla bakayım. Oğlum miyavla. <laughs> Oğlum çok tatlı. Çınar bizim kedi, bizim kedi hakkında ne düşünüyorsun kanka? Bence çok tatlı bir kedi. Arkadaşlar bu arada daha kedi on ayını falan doldurmadı herhalde.
My ult's ready.
Abi kaç.
Healing you.
Teşekkür ederim Sage.
<sighs> Bye.
Şöyle birazcık tarama.
One enemy remaining. I suck.
Oğlum ne? Ne yaptım lan ben? <laughs>
Remember to talk to each other out there.
Arkadaşlar vallahi birazcık kusura bakmayın, hastayım. Bugün futbol falan da vardı. Arkadaşlar bu arada gitgide YouTube'a alışıyorum. Ee, bayağı böyle video oldu. Kaç video oldu? on, on, on bir video falan oldu herhalde. Arkadaşlar her, her kanal küçükten başlar büyüğe gider. Yani otuz abonedeyiz. Belki bin aboneye kadar falan çıkacağız yani. bin abone çok mutlu olurum çıkarsak. Buraya girilmez işte. Trap'i duyduk. Trap de vardı orada. Burada bir T P geldi.
Cutting through.
Ugh, our spike carrier is killed.
Oğlum ne ne?
Reloading.
T P arkası vuruyor ya.
Spike down A.
Kalkanını bitirdi.
I know exactly where you are.
Reload.
Kaç. Kaç oğlum, şimdi bizim yerimizi biliyor. Lan sen Spike'ı niye orada düşürüyorsun ki?
Enemy kill.
Spikes.
I got the spike.
Yapma be.
Spike down A.
Oğlum elime bıçak geçti.
thirty seconds left. Last player standing.
Arkadaşlar burada <laughs> karşı Sage birazcık beleşçilik kaçıyor. Bir de ateş ediyor ha. Bak beş bir yeniliyorlar bir de ha.
Once more into battle. I'm not tired.
Arkadaşlar şu operatör kurusunu kullanan varsa yani yorumlara yazın. Bence iyi. Herkes çok büyük diyor ama ben operatör bundan iyi oynuyorum.
Stay safe.
Tatlı ya bu kedi. Arkadaşlar bizim kedi çok tatlı. Sizin de kediniz vardır arkadaşlar vardır. Yapma şunu. Oğlum ya. Ben teleport geçecektim ya.
Cutting through.
Çınar teleport gelebilir. Çınar teleport geldi. Helal lan.
Smoke's down. Spike planted. My ult's ready.
Arkadaşlar bu çocuk böyle bir çocuk işte ya. Operatör nasıl oynuyor görüyorsunuz mu? Tabii benden iyi oynamıyor da operatör neyse.
Cutting their vision.
Bak bak izle izle izle.
Cutting their vision.
Oğlum seninki basılı tutmada değil miydi ikili yapıyorsun onu? Basılı tutmaya alsana sen operatörünü.
Last player standing.
Arkadaşlar Çınar hiç konuşmadı videoda ama ben zaten şimdi birazdan videoyu kapatırım.
Open up the sky!
on bir dakika olmuş video.
Molly!
Clutch.
Who's the old dog now?
Çınar videoda hiç konuşmadın, ne düşünüyorsun?
The dimensional fabric here is thin. I'll tear through it.
Halen konuşmuyor. Birazcık N P C olabilir kardeşimiz Çınar. Olsun, o kadar olur. Arkadaşlar yorumlara Çınar ezik doldurun doldurun doldurun. Doldurmayın, şaka yapıyorum. Değil mi Çınar? Gel ondan takas.
You want to play? Let's play.
<laughs>
Spike. Decoy. I got the spike.
Blocking sight.
Got it.
Blocking sight.
Lan! Lan oğlum ne?
Enemy spotted.
Chamber oraya mı bakıyormuş?
Spike down A.
Still in sight.
Arkadaşlar birazdan videoyu bitiririm. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Beni mutlu edersiniz. Bir abone olun. Like atın. Bu videoya on like falan gelsin arkadaşlar ya. İstediğim like sayısına bakar mısınız?
One enemy remaining.
on like.
Reloading.
Fazla bir şey istemiyorum arkadaşlar. Sadece on like. Yani bir de bin abone. Ne olur.
I have this last player standing.
Lütfen.
Spike down A.
Atarsınız siz.
Launching smoke.
Adam kral.
Got the spike.
Çınar'cığım sinirlenmesene.
thirty seconds left.
Çınar, Çınar bugün ters taraftan kalkmış arkadaşlar. Sinirli. Neyse Çınar, demek istediğim bir şey var mı? Ben kapatacağım şimdi videoyu.
ten seconds left.
Spike planted.
Arkadaşlar abone olmasınlar diyor ama siz yine de olun. Bak şaka yapmış. Komik bulun bak şu çocuğu. Neyse hadi hadi. Like atmasın. Tamam bak. Like de atıyorsunuz, abone de atıyorsunuz. Doğru mu Çınar? Evet. Atmayanı dövermiş. Oğlum bak kaşınma Çınar, bak takipçilerime kimse öyle diyemez. Neyse hadi bay bay arkadaşlar, şaka maka bir yana. Hadi öptüm, bay bay. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoyu yine bekliyorum. Ne diyorsun Çınar ya? <laughs> Çınar çok komiksin ya. Allah Allah. Arkadaşlar Çınar'ı birazcık N B C bir de ee, birazcık şey buluyorsanız da şey anladınız siz, hadi bay bay ya.
Woo! We got this.
Görüşürüz hadi.